Merhabalar değerli dostlar, son haberlere bakalım. Öncelikle gece saatlerinde Gaziantep'te yaşananı aktaralım.
P K K'ya operasyon düzenleyecektir. Kimse korkmasın, herkes evinde kalsın, dışarıda gezmesin. Birazdan Türk ordusu P K K'ya operasyon düzenleyecektir. Kimse korkmasın, herkes evinde kalsın, dışarıda gezmesin.
Gaziantep Karkamış'ta camilerden anons yapıldı. Türk ordusu birazdan terör örgütü P K K'ya operasyon düzenleyecek. Lütfen evinizden çıkmayın anonsları yapılıyor. Daha sonrasında Gaziantep Valisi Davut Gül, Karkamış'ta camilerde yapılan anonsların maksadını aşmış olduğu, sokağa çıkma yasağı ve benzeri bir durumun olmadığını, rutinin dışında herhangi bir gelişmenin söz konusu olmadığını duyurdu. Daha sonrasında ise kamu görevlileriyle ilgili soruşturmanın açıldığı da hatırlatılıyor. Bu şekilde haberler aktarılırken Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre ordumuzun düzenlediği hava saldırısında Suriye'de rejim güçlerinin on yedi üyesi ve dostlar P K K'lıların öldürüldüğü haber aktarılıyor. Ardından Haseke'de Türk drone'umuzla hava saldırısı yapılırken kırsalda yedi teröristin öldürüldüğü haber aktarılmış. Bu arada dostlar önemli bir gelişmeyi aktaralım. Suriye Milli Ordusu Savunma Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. birinci Kolordu Komutanı Tuğgeneral Raslan'ın Hamza Tümeni'ni komuta etmek, askeri ve sahadaki son gelişmeleri görüşmek üzere Tümen Başkomutanı ve tümenden çok sayıda komutan tarafından kabul edildiği belirtiliyor. Burada şu ifade dikkat çekici dostlar. Hamza Tümeni'ni komuta etmek ifadesi kullanılıyor. Suriye'deki olan olayları çok kısaca harita üzerinden gösterelim dostlar. Harita üzerinde son olarak haberler paylaşılıyor. Öncelikle Tel Abyad'a gidiyoruz. Tel Abyad'ın güneyinde Suriye Milli Ordusu güçleriyle terörist P K K arasında tam olarak tampon bölgeye yakın bir civarda kritik M dört yolunun hemen kuzeyinde, daha doğrusu bitişiğinde çatışmaların çıktığı haberi paylaşılıyor. Ardından dostlar teröristler şu açıklamayı yapıyor. Suriye-Türkiye sınırında askeri haritada herhangi bir değişiklik yok şeklinde açıklama yapılırken teröristler daha sonrasında yalanlarına devam ediyor. Burada çok sayıda mülteciyi zorla Suriye tarafına yerleştirecek şeklinde haberi görmektesiniz. Burada da dostlar Gaziantep Belediye Başkanı'nın açıklamasına yer verilmiş. Kıymetli hemşehrilerim, ilçe merkezimizde yeni duyulan sesler sizleri telaşlandırmasın. Güvenlik güçlerimizin kontrollü müdahalesidir açıklaması yapılırken zorunlu olmadıkça lütfen evlerinizden dışarıya çıkmayın açıklaması yapılıyor. Camilerden yapılan anonslardan da bahsedilmiş dostlar.
Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait askeri konvoyun Cerablus'tan girerek Fırat Kalkanı bölgesine girdiği de belirtilirken topçu birliklerimizin P K K'yı vurduğu, yine gece saatlerinde silahlı kuvvetlerimize ait askeri konvoyun Afrin'e girdiği belirtiliyor. Tam anlamıyla görüldüğü gibi her ne kadar vali tarafından yalanlansa da operasyon hazırlıklarının yapıldığını görmekteyiz. Halep'in doğu kırsalında Cerablus kenti yakınlarında Türk Özel Kuvvetleri'nin askeri seferberliğinden bahsediliyor. Bu haberler bu şekilde aktarılmış dostlar. Yine dün ölen Esad askerlerinin veya Suriye Milli Ordusu'ndan şehit olan askerlerin fotoğrafları da servis ediliyor. Diğer haberlere bakalım. Çok sayıda haberimiz var. İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi'nin eşi Farah Pehlevi, İran'ın kraliçesi olarak ülkeye saltanatlığı getirmeye hazır olduğunu söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden Hafter'e sevkiyat devam ediyor. Bingazi'ye Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin uçuşunu görmektesiniz. Ayrıca Almanya'daki Ramstein üssünden Libya'nın Bingazi kentine giden uçuşlar dikkat çekiyor. Boeing C on yedi A Almanya'dan havalandı ve saat on dört civarında Libya'ya inerken saat on altı civarında tekrar Libya'dan hareket ederek Almanya'ya iniyor. Burada dostlar bir detayı görmektesiniz. İtalyanlar bu duruma dikkat çekmiş. Bu durumda yine daha önce Libya'ya yapılan A B D uçuşlarında olduğu gibi uçak İtalyan hava uçuş bilgi bölgesine girmekten kaçınmış durumda. İtalyan hava sahasına girmekten kaçınarak Libya'da dostlar Hafter'e sevkiyat yapıyor. Bilindiği gibi İtalya her ne kadar inanmasak da petrol şirketi Eni vasıtasıyla Libya'yı sömürüyor. Dolayısıyla inanmamak dediğimiz şu, kendileri Hafter'i desteklemediğini iddia ediyor. Bu gelişme de bu şekildeydi dostlar. Bakalım Amerika Hafter'e neler sevk ediyor? Kendi ajanına muhtemelen yüklü miktarda silah getirmiş durumda. Diğer haber, Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de Bağımsızlık Günü kutlamaları kapsamında çok sayıda uçurtma uçurulmuştu. Uçurtmaların iplerine takılarak yaralanan kuşların hayvan barınağında tedavi edildiği duyuruldu. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin North West eyaletinin Rustenburg kenti yakınlarında Marikana bölgesinde dostlar bir araya gelen maden işçilerinin Maden ve İnşaat İşçileri Sendikası üyeleriyle beraber on yıl önce ücret artışı ve sosyal hakların iyileştirilmesi talebiyle grev yaptığı bölgede polislerin kurşuna dizdiği otuz dört madenci andığı belirtiliyor. Alman birlikleri Avrupa Birliği'nin Bosna misyonuna yeniden katılarak Rusların öfkesine yol açıyor. Yaklaşık iki düzine Alman askerinden oluşan birliğin Barışı Koruma ve Güvenlik Misyonu'nun parçası olarak on altı Ağustos'ta Bosna Hersek'e geldiği haberleri servis ediliyor.
Dün dostlar Kırım'da bilindiği gibi Rusya'ya ait askeri üs bir kez daha vurulmuştu. Burada net olmayan uydu görüntülerini görmektesiniz. Üssün öncesi ve vurulduktan sonraki haline yönelik de net olmayan bir uydu programından görüntü paylaşılıyor. Uluslararası ordu oyunları devam ediyor dostlar. Ordu oyunları yarışmasında Özbekistan'da askerler en iyi yemeği pişirmeye çalışıyor. Buradan görüntüler görmektesiniz. Tavşanlı yahninin yapıldığı da belirtilmiş. Ustalar arasında gerçek bir açık hava yemek festivali cümlesi kullanılırken Belarus'tan ekipler de buraya katılım sağlıyor. Krepler, etle doldurulmuş patates krepleri, somun ekmek ve çok sayıda ürünün burada yapıldığı belirtilirken altmıştan fazla yemeğin yapıldığı haberi servis edilmiş. Özbekistan'ın favori olduğu yarışmada Rusya, Vietnam gibi ülkelerin katılım sağladığını da söyleyelim. Burada dostlar yarışmanın sonucuna ilişkin herhangi bir açıklama yapılmamış. Ukrayna-Rusya son durum haritasını görmektesiniz. Dediğimiz gibi Rusya'nın üssü bu bölgede vurulmuştu. Buradan net olmayan uydu görüntüleri Kırım'dan servis ediliyor. Son durum haritasına baktığımızda savaşın tabii ki de devam ettiğini fakat nispeten diğer günlere göre gece yarısı çatışmanın özellikle doğu bölgesinde çok az noktada olduğunu, hatta sadece bu noktada olduğunu söyleyelim. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı Rus birliklerinin bu yöndeki taarruzda kısmen başarılı olduğunu itiraf ediyor. Görüldüğü gibi bu noktada dostlar havalimanının bulunduğu noktada yine Marinka'ya yakın noktalarda Rus ordusunun ilerleyişi devam ederken iki farklı havalimanını görmekteyiz. Muhtemelen Ruslar havalimanını çoktan vurmuştur. Yine bunun dışında Bamut, Kramatorsk, Seversk veya Soledar noktasında gece boyunca çatışmanın yaşanmadığını anlıyoruz. Artık Ruslar bilindiği gibi Bamut'un kapısına kadar gelmiş durumdalar. Tam olarak Bamut burası. Artık Bamut ilçe merkezinde yoğun çatışmalar bekleniyor. Ardından dostlar Kramatorsk hedeflerden bir tanesi olacak ki orada da hava alarmından bahsedilmiş. Herkes sığınaklara gitsin şeklinde bu bölgede sirenlerin çaldığı haberi aktarılıyor. Bunun dışında dostlar bu bölgeye bakalım. Bu bölgede de vurulmayan nokta yok. Harkov'da yoğun bombardıman yaşanıyor. Bazı bölgelerde elektrik kesintisi olduğuna yönelik haber paylaşılmış. Rus ordusu Harkov'u çok namlu roket atarlarla bombalamaya devam ediyor. Rusya zaten daha öncesinde buradan çekilmişti dostlar. Neden tekrar burayı bombalıyor? Muhtemelen Ukrayna ordusu Rusya çekildiği için bu bölgeye tekrardan gelmiş durumda. Belarus'a baktığımızda Belarus'ta da dostlar sirenlerin çaldığı yönünde haber paylaşılıyor. Sık sık son günlerde dostlar adını duyduğumuz Zaporojya'ya gidelim. Zaporojya bölgesinde de biraz altında Nikopol civarında şu haber paylaşılmış. Bu bölgede Nikopol'de dostlar bombardıman sonucu dört kişi yaralanmış durumda. Yine hava alarmından bahsediliyor. Bu bölgede de Zaporojye Oblast'ında, Dnipropetrovsk Oblast'ında, Poltava'da herkes hemen sığınsın açıklamaları yapılmış.
Bunun dışında pek fazla dediğimiz gibi olay yok. Daha çok alarm sesleri var. Bu bölgede bir patlama olmuş. Luhansk bölgesinde patlamaların meydana geldiği belirtiliyor ki burası zaten Rusya tarafından işgal edildiği için Ukrayna'nın burayı vurduğunu anlıyoruz. Yine roket saldırısı olduğu haberleri de aktarılıyor. Son gelişmeleri hemen hemen tamamına tıklayarak aktarmış olduk dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.